Efendim, e, Osman Baş deyince Osman Baş'la ilgili de ben ufak bir e, anımı hatırlatayım sizlere. Osman Baş TİKA'ya e, tayin oluyor. TİKA'nın Bakü temsilcisi olarak. O zaman e, Bakan e, Reşat Doğru Bey idi o zaman.
Reşat Doğru.
Tayin ediyorlar. Osman Baş'la da hiç tanışmadık. O çünkü Tokat'ta yaşıyor. Daha Ankara'ya da gelmemişti. Ankara'ya gelseydi tanışma e, mutlaka olurdu. Oradayken Azerbaycanlı dostların hepsi ilk sordukları şey Hayrettin Bey'i tanıyor musun? Hayrettin İvgin'i tanıyor musun? Oluyor. O da tanıyorum da diyemiyor, tanımadım, <laughs> tanımıyorum da diyemiyor. Ee, kiminle konuştuysa e, kültür, sanatla ilgili adamlarla mutlaka beni soruyorlarmış. Tanıyor musun muallim, onu tanıyor musun?
Osman Müellim.
Osman müellim, e, Hayrettin müellimi tan- tanırsan diye soruyorlarmış. O da tanımıyorum da demiyor. Bana telefon etti. E, bir telefon geldi Azerbaycan'da. Açtım. Ben Osman Baş, TİKA e, koordinatörüyüm. Ya ne zaman tayin oldun? Yeni tayin oldum filan. Ama hep hocam seni soruyorlar burada filan. E, peki sağ ol, soranlara da e, tanıyorum de selamımı da söyle e, dedim. Ve aradan on beş gün geçti. TİKA temsilciliği devam ediyor. Ankara'ya gelmiş bir iş için. Yerde o zaman e, daha eski yerinde değildi. Yeni yeri <coughs> Konur e, e, sokağa yakın e, Akay yokuşu var. Akay yokuşundaydı bina o zaman. Oraya gelmiş, bana da uğradı. Benim yerim de orada. Osman Baş geldi, o beni kucakladı sanki yıllarca tanıyormuşuz gibi. Abi hep böyle böyle söylüyorlar. Benim, benim ayıbım. Hayrettin Bey'i tanımıyorum diyemedim <laughs> diyor. Böyle bir anımız oldu Osman Bey'le ve bir kardeş abilik e, sevgisi ölene kadar hiç eksilmedi, artarak devam etti. Allah rahmet eylesin. E, eşine de sabırlar diliyorum. E, onun adına da ona layık, e, daha güzel şeylere layık ama e, bir kütüphaneye adı verildi. Bir de okula e, sanıyorum adı verilecek. E, Osman Baş da böylece yaşayacak. Ben e, ona tekrar rahmet diliyorum.